Arkadaşlar merhaba, Seyit Yalçın Tematik Matematik kanalında yine beraberiz. Sorumuza ve çözüme geçmeden önce kamp duyurumuzu yineliyorum. Mayıs ayının 15'inden hemen sonra 10.000 kişilik bir aileye ulaştığımızda AYT tekrar kampımızı yapacağız. Kampa dair fikir ve önerilerinizi yorumlarda paylaşabilirsiniz. Şimdi sorumuza geçiyoruz. Sorumuz bir ekstremum problemi sorusu. ÖSYM'nin sayı problemi tipinde sorduğu bir türev ekstremum sorusu. Şimdi önce sorumuzu anlayalım. Aydın ve Barış aşağıda verilen kurallara göre bir ritmik sayma oyunu oynuyor. Aydın 80'den geriye doğru ikişer ritmik sayıyor. Barış 12'den ileriye doğru üçer ritmik sayıyor. Aydın ve Barış'ın aynı sırada söyledikleri sayıların çarpımı inceleniyor. Buna göre Aydın hangi sayıyı söylediğinde elde edilen çarpım en büyük olur. Şimdi yöntemimiz şu. Şöyle yazalım. Aydın, Barış. İlkin Aydın 80, Barış da 12 diyor. Şimdi olayımız şu sevgili arkadaşlar. Bu kişiler her ekstremum sorusunda yapacağımız şeyi yapacağız. Önce onu söyleyeyim. Önce sizden ne isteniyorsa onu fonksiyona çevireceksiniz. Bizden bir çarpımın en büyük olmasını isteniyor. Demek ki biz bu çarpımı bir fonksiyona bağlayacağız. Önce kurgu. En başta bu 80, bu 12 diyor. Çarpımı ne olur bu sayıların? 960 olur mesela. Sonra her seferinde biz bu çarpımı yapalım diye koymadım oraya. Sadece anlayın diye yapıyorum. Yoksa yapmanız gerekmez. Aydın 80'den geriye doğru ikişer. Bak 80'den 2 çıkar 78. 80'den 78'den 2 çıkar 76 değil mi? Böyle. 12'ye ne yapacaksın? 3 ekleyeceksin 15. 3 ekleyeceksin 18. Böyle gidecek. Şimdi normalde olayımız şu. Burası 2 azaldıkça bura 3 artıyor. Bura 2 azaldıkça bu 3 artıyor. Mesela burayı 2x kadar azalttığımda ben x tane, x tane yapıyorum bu işlemden. Burası 80 eksi 2x oluyor. Burası da bak. Bura her 2 azaldığında bura 3 artıyor. Bura 2x azaldığında bu taraf 12'ye 3x eklemiş oluyorum. Yani benim çarpımım 80 eksi 12x ile 12 artı 3x'in çarpımı oluyor. Şu anda sorumuzun aslında bittiğini söyleyelim. Şimdi bir soruyu çözmek başkadır. O sorunun işlemini yapmak bambaşka bir şeydir. Bu sorunun çözümü budur. Çarpım. Benden istenen ne? Çarpım maksimum olsun. Maksimum olacaksa ben ne yapacağım? Önce onun türevine bakacağım. Türevine. Bunun türevi nasıl alınır? Çx diyelim. Çx'in türevi. Çarpı türevi birincinin türevi. Eksi 2 çarpı ikinciyi aynen yaz. Artı birinciyi aynen yaz. Çarpı İkincinin türevini yaz. Toparla şimdi. Ne oldu? Eksi 24, eksi 6x, 240, eksi 6x, 240'tan 24 çıkar. 216 eksi 12x eşittir çarpımın türevi. Şimdi bak dikkat et, aslında bu bir parabol bak. X kareli bir ifade. X karenin işaretleri negatif. Ne zaman maksimum olur? Türevinin 0 olduğu yerde. Türevinin 0 olduğu yere baktın. Türev buydu. X ne gelir buradan? 216 eşittir 12x dersen 18 gelir. Şu anda sorumuzu çözdük. Ama cevap 18 değil. Aydın'ın söylediği soruyu, sayıyı soruyor bana. Aydın ne söylüyordu? 80 eksi 2x söylüyordu. X neydi? 18. 2 kere 18 36. 80'den 36'yı çıkar. Sorumuzun cevabını 44 olarak bul. Buradaki kurgu ne? Bir azaltıyor, bir artıyor. 80 kere 12 960. 78 kere 15 normalde artıyor bak. 1170. 76 ile 18 çarpıyorsun. 1368. Böyle artarak gidiyor. Ama bir noktada o maksimum oluyor. Sonra geri azalmaya başlıyor. Biz işte o noktayı bulduk. Ne zaman? Aydın 44 dediğinde. Sorumuzun çözümü tamamlanmış oldu. Bir sonraki soruda görüşmek üzere. Abone olmayı, beğenmeyi, paylaşmayı unutmayın.
منا هي وبسدي اسمرني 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 اسمر اسمرني يا معذب دلالي، شوف بعينك وارحم حالي، يا ريتك.